Arkadaşlar bu bölümde görevleri göstereceğiz biraz. 30 level, 32 level, 35 level görevlerini yapacağız. Ardından size görevleri ticketlıyken teslim ettiğimizde fark var mı bunu göstermeye çalışacağız. Çok özür dilerim. Hemen videoya geçelim. Haydi bakalım, videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Öyle bir partiye girdim. Görevler var diye, görevler durduğu için. Şu an görevleri teslim etmeyeceğim. Sadece envanter 2'yi teslim edeceğim. Beyler elinize sağlık. Ben kaçtım. SRO Günlükleri YouTube sayfasını ya da şöyle sayfasını YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar Doğank'ta takılıyordum. Birden şey gördüm. İşte bu partiyi gördüm. Dedim gideyim, gireyim. En azından görevler aradan çıksın. Şu görevleri yaptım. Bir de bugün görevleri direkt vermeyeceğim. Neden vermeyeceğimi de şöyle söyleyeyim. Hiç fark etmedim, dikkat etmedim. Ticket varken daha fazla XP veriyor mu görevler diye. Bugün onu deneyeceğim. Size de göstereceğim. O yüzden ticket saatini bekliyorum. O zaman vereceğim. Bakalım eğer öyle bir şey varsa zaten uf tadından yenmez. Ama muhtemelen yok. Sanki hatırlıyor gibiyim olmadığını. Gene de denemekten sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir 43'lük bu banklara falan aslında gidilebilir. Tuhan Ege güzel 35'lik. Yani yeterli partide gidilebilir. Bu arada arkadaşlar hemen videonun girişinde şunu söyleyeyim. Çarımı Force'a çevireyim mi acaba? Force Nuker'e çevireyim mi? Yoksa Spear Nuker devam edeyim? Fikrinizi beyan ederseniz çok sevinirim. Bunun ardından iki kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Ve Discord adresine gelmeyi de kesinlikle unutmayın diyorum. Şimdi şöyle bir geçeyim. Bu banklar olabilir aslında. Güzel olabilir ama şey yapmıyorum. Şöyle 32'lik 30 mob demiş. 32'liklerde bir bulabilirsem Scorpion'larda çok güzel, çok hoş ve çok da güzel olur. Şu güzel gibi 25, şöyle buraya yazayım. 25 089, tamam mı? Talipcan 48'miş adamın adı. Benim amacım şey bulmak, Scorpion bulmak, görevleri aradan çıkarmak. Red Scorpion demiş. 724 Sunlu parti demiş. Sunumuz yok. Adamlar Sunlu diye beyan etmiş. Gidilmez. Ayıptır. Adama hayırdır derler. 25 30 333.
Bu arada 25 plaka gibi geliyor devamlı ha, görüyorsunuz. 32 Sumbo alınır. Geçtim bunu. Şuraya geldim. Galatasaray, Marshall, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Black Robber bu da iyi olabilir ama bu ticaret için demiş. Abi bulamayacağız mı lan? Bir tane Scorpion Party. 32 level TF, Onk BT demiş. Onk'larda işimiz yok. Scorpion bulursam Scorpion'un görevlerini bitiririm. Güzel olur. Aydın Spor. Tebrik SS. Tebrik size. Size tebrik Sporlar. Bulamadık gibi, bulamadık gibi. Liste parti demiş. 32'lik Scorpion bulmam lazım. Neden? Çünkü görevim var. Görevleri halledersem de rahat olacağım. 40 partinin Atakar demiş. Buraya dolu demiş. Buraya parlap. Arkadaşlar bulamadık. Neyse şu ikinci sayfa görevini yapalım. Şöyle ikinci sayfa görevini teslim edeyim. Oradan da artık şöyle az daha mı yaklaşmamız lazım? Oradan da artık başka bir yer buluruz kendimize diye düşünüyorum. İkinci sayfa tamam. Yani ikinci sayfanın ikincisi. Görevler tamam arkadaşlar. Şuradan da üstümüzü yenileyek. Öbür partilerden birine gidelim. İşte bir 4 tane daha açıldı. İşimizi gördü. Bir partiye girelim, oradan devam edelim. Birazdan tekrar buralardayız. Görüşmek üzere demiyorum. Görüşeceğiz zaten. Kendinize iyi bakın. Char videoya gireceğini görünce poz veriyor beyler. <laughs> Tabii botta moba doğru ilerledi de. Arkadaşlar görev yapıyordum biliyorsunuz. Görevlere devam. Magichanları bitirdim. Scorpionlar kaldı. Bunlar dünden içimde kalmıştı görevler. Şu an şu normal Scorpion görevi kaldı. Bir de işte Blood Death Flower'ı zaten yapamam muhtemelen. Bir de Scorpion Trick Stringer var ya, şunu da topladım mı benden iyisi yok. Ondan sonra Yehova'lar zaten kendi levelimiz. Parti falan kendimiz kurarız olmazsa. Her türlü ilerleriz gibime geliyor. Bu partideki arkadaşlara teşekkür ederim görevimi yapmada yardım ettikleri için. Zaten partinin 3. gelen elemanıydım ben. Ama olsun, gene de hep beraber burada takıldık, kastık. Teşekkürler hepsine. Allah'a emanetsiniz beyler. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki kesitte birazdan buradayım. Kendinize şimdilik iyi bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Küçük bir elektrik kesintisi geldi. Çok iyi yağmur yağıyor. Yani gökte sanki delinmiş gibi gök gürlüyor. Onun için ara verdim, biraz çıktım. Şu an girer girmez de direkt parti aldık. Ama biz Radio'lara gideceğiz. Şöyle bir deneme yapacaktık arkadaşlar biz. Onu unutmayalım. Şöyle gideyim aslında, biraz kassın ondan sonra toplayayım. Şöyle şuradan çıkıp yani Scorpionlardan çıkıp şöyle bir ilerleyelim. Hatta bir saniyenizi alıp şöyle bottan otomatik göndereyim ben bunu. Taoist değil, yeni kasılma alanını etkinleştirdim. Gönderdim. Şu an oyunda olması lazım. Şöyle bir parti arayalım biz sizinle.
42 parti demiş. Range'ini falan yazmış. Arkadaş The Champions'un partisi var. Yovo PT demiş. Nit, Atak. Tamam. Demonors, Ong PT. Bize şu an lazım olan parti Buang falan Europia. Tanıyorum bunu ama burası gitmez bize. Hem sunumumuz yok, silahımız çok vuramayız. Onun için hem de görevlerle. Red Scorpion Parti demiş. Aslında bu da olabilir. Buna da gidebiliriz. Ne diyorsunuz? Gidek mi? Red Scorpion Parti. Şöyle bir girmeye çalışalım. Girdik. Bu dün Ong'lardaki arkadaş. Muhtemelen dolar da burası yani. Yavo 35-36. Rudi'nin partisine girebiliriz arkadaşlar. Buradaki tamamen amacımız Rudi alır. Bu bizim eski partimiz. DC yedikten sonra giremedik. Orada devam ederiz. Görevimiz biter. Görev bittikten sonra da artık Red Scorpion'lara ya da Black Rover Follower'lara falan bir yerlere gitmeye çalışırız. Bakalım. Old Lass. Biz otomatik buraya gelmişiz. Otomatik adam burada salmış. O yüzden demiş ki buraya gelenlere parti atarım demiş. Bizde follower, Black Robber follower. Aslında burada parti lazımmış bize arkadaşlar ama az ilerleyelim. Yapacak bir şey yok. Biz harekete basalım. Çünkü şuraya gidersek Black Skull bilmem ne. Şunlardan çıkıyor mu onu da bilmiyorum. En azından şu görevler biter. Şöyle yazalım. Black Snake, Red Yellow. Bunları da hallederiz. Sonra bu tarafa geliriz. Wakabayashi falan gördüm şurada. Şu tarafta da görevlerimizi hallederiz arkadaşlar. Böylece tıptıs tıptıs devam ederiz. Burak kardeşim 36 level bizden önde. Bilerek görevleri vermiyorum. Tek seferde vereyim de Burak'a geçeyim diye. Oo, kimleri gördük? Oo, SA Rizim. Ali abiyi gördük. Gvardiol. Sailor'dan denk geldiğimiz bir abimiz. Severiz kendisini, sayarız. Na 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 na. Eğer DC yemediysem slota geldim. Yememiş olmam gerekiyor. Burada Force var. Şu arkadaş 28 leveldi benim ilk bu partiye girdiğimde. Şu an daha da farklı tabii ki de. Şu an kaç olmuş? Bot robo atacaktır diye düşünüyorum. İnternet gidip geliyor galiba. O yüzden problem yaşıyor olabilirim. Bu abi Şile 32 olmuş. Bakın bu 28'de aynen. Yani bu adamların hepsi bunu kastı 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 buraya getirdi. MTK kalmış şu an. Arkadaşlar hadi bakalım deneyeceğiz. Ticket açıkken görev ona göre verecek mi? Bunu nasıl hesaplayacağız? Abi şu an bize kaç XP lazım? <clears throat> Ya da bir tanesini vererek level atlayıp ondan sonra konuşalım. Neden? Çünkü sıfırdan hesaplaması daha kolay olur. Çünkü 36 geçtiğimizde de birkaç XP verecek. Onlara bakalım. Onlara bakalım. Onlara.
Aga be. Hemen bir tanesini verelim. Bismillah diyek. Güzel fakat korkunç. Yehova'ları verdik muhtemelen. Abi 36 olduk mu temizinden? Olduk değil mi? Bak şimdi. Bak şimdi. Örnek. Bunlar değil. Şimdi buradan bize bir görev söyle. Adı ne? Yok. Onu yapamıyoruz. Bu Zafer ismi yok. Bu da skor şeyle 40'lık Skorpiyonların görevi. Abi görev adı yılan derisi, tamam mı? Yılan derisi diye bir görevimiz var şurada. Hemen baktık. Kaç XP veriyor? Abi yılan derisi 92.000 XP verecek. Bizim 871 binimiz var. 92.000 eklediğin zaman buna ne olur? 963.000 olması lazım. Tamam mı? Eğer 963.000 olursa anlayın ki ticket'ta da aynı veriyor. Çok farklı oldu. Niye böyle bir şey oldu? Tekrar hesaplıyorum. 180.000. 180.000. Abi şeytanlar için gerekli manikür diyor, tamam mı? 104.000 eksi verecek SP. Bizde şu an ne kadar var? 180.000 XP var. 180.000. 104.000 verecek. 284.000 olacak. 284.000 ise normalmiş. Aynen. Ticket'lı verdiğinizde de çok fark etmiyor. Tek tek verdiğinizde de çok fark etmiyor. O yüzden çok da abartmayalım. Black Robber'ların notları varmış. Bunları muhtemelen aldık ama yapamayız. Başlıkları çıkarın demiş. Çine çekerek bir şeyler demiş. Yılan taşı tılsımını Yehova Doğan tüccara götür dedi. Silah değiştirmek için bunları da götür dedi. Tamam dedim. Hepsini götürelim dedim. Kaderdir dedi. Bizim de kaderimiz bu dedim. Kaderimiz karaymış dedim. Yok buraya değil. Şuraya gidelim. Oradan da herhalde şuraya uğrayacağız yukarıya. Çünkü Taoistler de duruyor. Hepsinin görev yeri farklı. Görev yerine gidince buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Hemen şu şekilde şuradan hızlı şekilde görevleri teslim ediyorum. Öfkelendirme öfkelendirme bir şeyler diyor lan. Sen beni öfkelendirme. Trek. İnsanları kandıran eyalet. Bunu bitirememişiz. Muhtemelen partiden ayrıldı mı? Ne dedi? Muhtemelen parti lideri Ekaterina 6B'ye verdi ya, hepsi partiden ayrıldılar. Zor fakat neymiş lan? Böyle bir şey mi varmış? Güzellik meselesi. Yiyecek tüccarına götür. Şöyle şuna bir tokat çekelim. Budist'e götür. Bunlar götürme görevleri arkadaşlar. Bu götürme görevlerini yanlış hatırlamıyorsam Rus Suro'da yapmıştık. Oradan da izleyebilirsiniz. Çok da şey olmaz yani.
Hop, yılan var mı böyle demiş oralarda. Elisa Ekaterina'yı yapmış şey olarak. Bumang PT'ye dönmüşüz beyler. 3 kişiyiz şu an. Yani güncellemeyi 6B yapmış. Bakalım hayırlısı. Bas Zerk'i git ya. Niye bekliyoruz ki? Hızlı bir şekilde Zerk'le gidelim. Hızlı bir şekilde Zerk'le gidelim. Kasalım, satalım, bir şeyler yapalım da bu görevlerin hepsi teslim edecek. 15 XP'miz var. Muhtemelen 20-25'lerde bitirir XP'yi. Ticket'ımız da açık. Haydi bakalım nasıl olacak. Bütün görevler olsaydı güzel. Mesela şu Death Flower'la follower'lar bitseydi güzel bir şey olabilirdi. Prisoners. Bu arada bütün Silkroad alemini burada görüyorum ha. Yani hemen hemen herkes Knidos'a gelmiş. Haydi bakalım, haydi bakalım. Bir de bunun teslim görevlerini alırız şimdi. Teslim üstüne teslim yaparız. Hop, laga mı girdin? Elisa geldi. Düzeltmiş Elisa partiyi. Ekaterina. Ekaterina. Abi 17 XP oldu. Çok bir şey vermediler açıkçası Taoistler. 15 XP ile mi geldik Taoistlerden? Aynen. Kesmesi de torbası da trek çıktı. Bakalım inşallah bu verme görevleri, torba görevleri var ya. İnşallah bunlardan bir şey elde ederiz. Elde ederiz, yoksa boşa gidiyor. Şöyle abi sana buraya bir tane sos düşüyormuş. Düşmedi ki. Return attık. Go to the şehir. Ay Allah. Bakalım teslim görevleriyle beraber kaç XP olacak? Ben teslim edince size dönerim arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonunu çekmeyi unuttuğum için bir problem yaşadık. Daha doğrusu çekmeyi unutmadım. Bizde yağmur falan yağdı. Bayağı bir elektrikler iki kere falan gitti. Ben de bilgisayarı kapatmak zorunda kaldım. Bu yüzden videonun sonunu, yani oyuna girdiğimde direkt saldım. İşe de gidecektim. Videoda problem yaşadım. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim anlayışınız için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.